Bazı evlerin kalbi tuğladan veya taştan değildir. Kaynayan bir semaverdir. O semaver tütüyorsa hayat devam ediyor demektir. O semaver fokurduyorsa ana oğlun o küçük dünyasında her şey yolundadır. Altın Sayfalar kanalına hoş geldiniz. Ben Lütfü Gönen. Sait Faik Abasıyanık'ın belki de en dokunaklı, en sıcak ama bir o kadar da yürek burkan hikayesi Semaver'i dinleyeceksiniz. Sabah ezanı okundu. Kalk yavrum, işe geç kalacaksın. Ali nihayet iş bulmuştu. Bir haftadır fabrikaya gidiyordu. Anası memnundu. Namazını kılmış, duasını yapmıştı. İçindeki Cenab-ı Hak'la beraber oğlunun odasına girince uzun boylu, geniş vücudu ve genç çehresiyle rüyasında makinalar, elektrik pilleri, ampuller gören, makine yağları süren ve bir dizel motoru homurtusu işiten oğlunu evvela uyandırmaya kıyamadı. Ali işten çıkmış gibi terli ve pembeydi. Halıcıoğlu'ndaki fabrikanın bacası kafasını kaldırmış bir horoz vekarı gibi sabaha kağıthane sırtlarında beliren fecri kazibe bakıyordu. Neredeyse ötecekti. Ali nihayet uyandı. Anasını kucakladı. Her sabah yaptığı gibi yorganı kafasına büsbütün çekti. Anası yorgandan dışarı kalan ayaklarını gıdıkladı. Yataktan bir hamlede fırlayan oğluyla beraber yatağa düştükleri zaman bir genç kız kahkahasıyla gülen kadın mesut sayılabilirdi. Yemek odasına birlikte geçtiler. Odanın içini kızarmış bir ekmek kokusu doldurmuştu. Semaver ne güzel kaynardı. Ali semaveri içinde ne ızdırap, ne grev, ne de bir kaza olan fabrikaya benzetirdi. Ondan yalnız koku, buhar ve sabahın saadeti istihsal edilirdi. Sabahleyin Ali'nin bir semaver, bir de fabrikanın önünde bekleyen salep güğüm hoşuna giderdi. Sonra sesler. Halıcıoğlu'ndaki askeri mektebin borazanı, fabrikanın uzun ve bütün Haliç'i çınlatan düdüğü onda arzular uyandırır, arzular söndürürdü. Demek ki Ali'miz biraz şairceydi. Büyük Değirmen'deki bir amele için hassasiyet Haliç'e büyük transatlantikler sokmaya benzerse de biz Ali, Mehmet, Hasan biraz böyleyizdir. Hepimizin gönlünde bir arslan yatar. Ali annesinin elini öptü. Sonra şekerli bir şey istemiş gibi dudaklarını yaladı. Annesi gülüyordu. O annesini her öpüşte böyle bir defa yalanmaya adet edinmişti. Evin küçük bahçesindeki saksıların içinde bir fesleğen vardı. Ali birkaç fesleğen yaprağını parmağıyla ezerek avuçlarını koklaya koklaya uzaklaştı. Sabah serin, Haliç sisliydi. Arkadaşlarını sandal iskelesinde buldu. Hepsi de dinç delikanlılardı. Beş kişi Halıcıoğlu'na geçtiler. Ali bütün gün zevkle, hırsla, iştiyakla çalışacak. Fakat arkadaşlarından üstün görünmek istemeden. Onun için dürüst, gösterişsiz işleyecek. Yoksa işinin fiyakasını da öğrenmiştir. Onun ustası İstanbul'da bir tek elektrikçiydi. Bir Almandı. Ali'yi çok severdi. İşinin dalaveresini, numarasını da öğretmişti.
Kendi kadar usta ve becerikli olanlardan daha usta görünmesinin esrarı çeviklikte, acelede, aşağı yukarı sporda, yani gençlikteydi. Akşam arkadaşlarına yeni bir dost, yeni bir kafadar, ustalarına sağlam bir işçi kazandıracağına emin ve memnun bir şekilde evine döndü. Anasına sarıldıktan sonra karşı kahveye arkadaşlarının yanına koştu. Bir pasra oynadılar. Bir heyecanlı tavla partisi seyretti. Sonra evinin yolunu tuttu. Anası yatsı namazını kılıyordu. Her zaman yaptığı gibi anacığının önüne çömeldi. Seccadenin üzerinde taklalar attı, dilini çıkardı. Nihayet kadını güldürmeye muvaffak olduğu zaman kadıncağız selam vermek üzereydi. Anası, "Ali be, günah be yavrum," dedi. "Günah yavrucuğum, yapma." Ali, "Allah affeder ana," dedi. Sonra saf, masum sordu. "Allah hiç gülmez mi?" Yemekten sonra Ali bir Natkir Perton numarını okumaya başladı. Anası ona bir kazak örüyordu. Sonra yükün içinden lavanta çiçeği kokan şilteler serip yattılar. Anası sabah ezanı okunurken Ali'yi uyandırdı. Kızarmış ekmek kokan odada semaver ne güzel kaynardı. Ali semaveri içinde ne ızdırap, ne grev, ne de patron olan bir fabrikaya benzetirdi. Onda yalnız koku, buhar ve sabahın saadeti istihsal edilirdi. Ali'nin annesine ölüm bir misafir, bir başörtülü, namazında niyazında bir komşu hanım gelir gibi geldi. Sabahlarını oğlunun çayını, akşamları iki kap yemeğini hazırlaya hazırlaya akşam ediyordu. Fakat yüreğinin kenarında bir sızı hissediyor, buruşuk ve tülbent kokan vücudunda akşamüstleri merdivenleri hızlı hızlı çıktığı zaman bir kesiklik, bir ter, bir yumuşaklık duyuyordu. Bir sabah daha Ali uyanmadan semaverin başında üzerine bir fenalık gelmiş, yakın sandalyeye çöküvermişti. Çöküş, o çöküş. Ali, annesinin kendisini bu sabah niçin uyandırmadığına hayret etmekle beraber uzun zaman vaktin geciktiğini anlayamamıştı. Fabrikanın düdüğü camların içinden tizliğini, can koparıcılığını terk etmiş ve bir sünger içinden geçmiş gibi yumuşak kulaklarına geldi. Fırladı. Yemek odasının kapısında durdu. Masaya ellerini dayadı. Uyuklar gibi vaziyetteki ölüyü seyretti. Onu uyuyor sanıyordu. Ağır ağır yürüdü. Omuzlarından tuttu. Dudaklarını soğumaya başlamış yanaklarına sürdüğü zaman ürperdi. Ölümün karşısında ne yapsak muvaffak bir aktörden farkımız olmayacak. O kadar muvaffak olmuş bir aktör. Sarıldı. Onu kendi yatağına götürdü. Yorganı üzerine çekti. Soğumaya başlayan vücudu ısıtmaya çalıştı. Vücudunu, hayatiyetini bir soğuk insana aşılamaya uğraştı. Sonra aciz onu köşe minderinin üzerine attı. Bütün arzusuna rağmen o gün ağlayamadı. Gözleri yandı. Yandı, bir damla yaş çıkaramadı. Aynaya baktı. En büyük kederin karşısında bir gece uykusuz kalmış insan çehresinden başka çehre almak kabil olmayacak mıydı? Ali birdenbire zayıflamak, birdenbire saçlarını ağarmış görmek, birdenbire belinde müthiş bir ağrı ile iki kat oluvermek, hemen yüz yaşına girmiş kadar ihtiyarlamak istiyordu. Sonra ölüye bir daha baktı. Hiç de korkunç değildi.
Bilakis çehre eskisi kadar müşfik, eskisi kadar mülayimdi. Ölünün yarı kapalı gözlerini metin bir elle kapadı. Sokağa fırladı. Komşu ihtiyar hanıma haber verdi. Komşular koşa koşa eve geldiler. O fabrikaya yollandı. Yolda kayıkla giderken ölüme atılmış gibiydi. Yan yana, kucak kucağa aynı yorganın içinde yatmışlardı. Ölüm münis anasına girdiği gibi onun bütün hassasiyetini, şefkatini, yumuşaklığını almıştı. Yalnız biraz soğuktu. Ölüm bildiğimiz kadar korkunç bir şey değildi. Yalnız biraz soğuktu, o kadar. Ali günlerce evin boş odalarında gezindi. Gece ışık yakmadan oturdu. Geceyi dinledi. Anasını düşündü fakat ağlayamadı. Bir sabah yemek odasında karşı karşıya geldiler. O yemek masasının üstünde sakin ve parlaktı. Güneş sarı bir pirinç maddesinin üzerinde dona kalmıştı. Onu kulplarından tutarak gözlerinin göremeyeceği bir yere koydu. Kendisi bir sandalyeye çöktü. Bol bol sessiz bir yağmur gibi ağladı ve o evde o bir daha kaynayamadı. Bundan sonra Ali'nin hayatına bir salep güğümü girer. Kış Haliç etrafında İstanbul'dakinden daha sert, daha sisli olur. Bozuk kaldırımların üzerinde buz tutmuş çamur parçalarını kırarak erkenden işe gidenler, mektep hocaları, celepler ve kasaplar fabrikalarının önünde bir parça dinlenirler. Kocaman bir duvara sırtını vererek üstüne zencefil ve tarçın serpilmiş salep içerlerdi. Yün eldivenlerin içinde saklı kıymettar elleri salep fincanlarını kucaklayan, burunları nezleli, kafaları grevli, ızdıraplı, pirinç bir semaver gibi tüten sarışın ameleler, mektep hocaları, öğrenciler, kasaplar ve bazen fakir mektep talebeleri kocaman fabrika duvarlarını sırtına verirler. Üstüne rüyalarının mabedi serpilmiş salepten yudum yudum içerlerdi.